Ali Çan ve Resul Yiğitoğlu'nun Çorum'da il başkanlığı için yarıştığı kongrede eski il başkanı Gazi Özkubat. Evet. Çok güldüm ya. CHP bu abi. CHP'nin özetini yapmış adam. Hadi bir getirin bakalım.
Belediye başkanı olacakmış da milletvekili olmayacakmış da kim ne olursa olsun partinin huzurunu bozmaya hakkı yok. Eğer zorbalıkla bu iş çözülecekse benden büyük zorba yok Çorum'da, onu bilin. Oyarım lan adamı, oyar. Mavi gözlü dev adam. Konuşma lan! Konuşma! Terbiyesiz, hırsız. Hırsız bak! Bu adam Çorum'un en büyük hırsızı. Partinin en büyük hırsızı. Bu adam Çorum'un en büyük hırsızı. O konuşuyor. Benim bildiğim şeyleri siz bilmiyorsunuz. O İsmail'i bana bulacaksınız. O İsmail'i, hırsız İsmail'i bana bulacaksınız. Hırsız İsmail, hırsız.
CHP'li CHP'li hırsız diyor. CHP'li bir başka CHP'liye Çorum'un en büyük hırsızı diyor. Belediyede hırsızlık yaptı diyor. Ben demiyorum. Sonra biz çıkıp da CHP'lilerin CHP'lilere karşı böyle bu tutumunu ortaya döktüğümüzde bize kızıyorlar. AKP yargısı diyorlar. Bu adamın AKP yargısıyla, senin tabirinle ben AKP demiyorum hamdolsun. AKP'lilerle de işim olmaz. Yani AK Parti yargısı dedikleri ipe sapa gelmez iddialarıyla yaptıkları suçlamalar, işte bu örneği al abi. Ben demiyorum bu adam. Bu adam bir başka CHP'liye ne diyor? Bu diyor Çorum'un en büyük hırsızı diyor. Belediyede hırsızlık yaptı diyor. Kimden bahsediyor bilmiyorum. Oyar mı lan diyor. <laughs> Oyar mı lan diyor. Sus lan. Hırsız. Şimdi böyle bir CHP sonra ekranda çıkıyorlar diyor ki AKP yargısı böyle böyle. Ne diyeceksiniz buna? Yorumu size bırakıyorum.